Siyasi parti başkanlarının dillerine dikkat etmesi gerekiyor ve devlet organlarının güvenlik anlamında zafiyet oluşturmaması gerekiyor. Ee, seçimlerin demokratik, özgür bir ortamda geçmesini sağlamaya çalışmaları gerekiyor. Ee, seçim öncesi e, gerçekleşen durumların seçim gününde de devam etme endişesi daha çok e, bizde var. Seçim öncesindeki atmosfer gün geçtikçe kötüye giderken seçim günü yaşanacak baskı ve hukuksuz tutumların da olma ihtimalini hali hazırda bize gösteriyor. Tabii burada iş sadece e, siyasi partilere düşmüyor. Evet, siyasi partilerin çok e, ciddi anlamda sorumluluk yüklenmeleri gerekiyor. Ciddi anlamda sandıklarda e, her bir sandık alanında çalışma yürütmesi gerekiyor. E, gerek sandıktaki e, görevlilerle, gerek müşahitleriyle e, o alanda sandıkları boş bırakmamaları gerekiyor. Tabii burada sivil toplum kuruluşlarına da aslında e, büyük bir sorumluluk düşüyor. E, Oy ve ötesi gibi e, işte Van Barosu'nun yaptığı çalışmalar veyahut bölgede diğer barolarımızın ya da batıdaki baroların seçim güvenliğini sağlamaya yönelik bütün avukatlarıyla alanda gözlem yapması, orada yaşanacak hukuksuz tutuma müdahale, il ve ilçe seçimleriyle irtibat kurma e, veyahut bunların hiçbiriyle düzeltilemiyorsa bile ya, tutulacak tutanaklarla e, itirazlarda kullanılmak üzere o hukuksuz durumu ortadan kaldırmaya yönelik birçok çalışma yürütülmesi gerekiyor ve biz Van Barosu olarak da bu yönlü Van ili çerçevesinde bir çalışma yürütüyoruz. E, Yeşil Sol Partisi'nin şöyle bir handikabı var e, bu dönem içerisinde. Daha önce H D P olarak seçimlere giriliyorken bu dönem Yeşil Sol Partisi üzerinden seçimlere girilecek. Fakat sandıklarda görevli bulundurabilmek, e, sandık aslında yedi üyeden oluşur. Bunlardan beş tanesi ise e, o il içerisinde daha önceki seçimlerde en yüksek oyu alan beş parti de bir e, temsilci bulundurur ve sandıkta görev alır bu temsilci. Yeşil Sol'un aslında bu dönem daha önce seçime girmediği için burada görevli bulundurma şansı olmayacak. Dolayısıyla kurulda bir üyesi yer almayacak Yeşil Sol Partisi'nin. Ama Yeşil Sol Partisi bunu nasıl e, ayarlayacak, nasıl e, sandıklarda görev alıp müdahale edecek? O da müşahitler aracılığıyla. Çünkü müşahit bulundurma hakkı var.
O müşahitlerle sandık güvenliğini ve kontrolünü, denetimini ele almaya çalışacaktır ki bu yönlü çalışmalarını da yapmış olduğunu düşünüyorum ben.
Halkların Demokratik Partisi Türkiye'de çok önemli bir e, potansiyele sahip ve parlamentoda bulunan üçüncü siyasal parti. Ama ne yazık ki o partiye dönük şu anda bir kapatma davası olduğundan kaynaklı biz de elbette riske e, girmemek anlamında e, alternatif partimiz olan Yeşil Sol Parti ile seçime giriyoruz. Yani yeni bir e, aslında isim değil. Uzun yıllardır elbette siyaset arenasında var ama e, seçimlere ilk defa giriyor. İlk defa toplum tarafında e, ismi duyuluyor. Bu anlamda elbette e, geçişler döneminde belli sıkıntılar olur. Ama halkımız uzun yıllardır e, siyasal bilinci aslında çok güçlü olan bir seçmen kitlemiz var. Bu anlamda çok ciddi bir zorluk yaşamayız. E, bu anlamda siyasal bilinci yüksek olan bir seçmen kitlemiz vardır. E, kuşkusuz yine de her e, seçimde bu anlamda çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, bu şekilde bir kaymanın olacağını düşünmüyoruz. Ama yine de her türlü tedbirimizi